Bugün sabahleyin saat yedide Manisa Fırtına Dağcılık ve Yürüyüş Grubu elemanları olarak Tantolos'a çıkmak üzere hareket ettik. Kafesler önünden. Ben Sabri KAÇMAZ, Muammer Yılmaz, Kara Murat, Osman Çoban, Cevat Karabey, Olcay Genç ve Recep Erçetin birlikte geldik ve saat dokuzu çeyrek geçe Tantolos'un çıkış yerine geldik ve şu anda Tantolos'un çıkış yerinden e, yukarıya arkadaşlar çıkıyorlar. E, Muammer Yılmaz şu anda çıkış için
En zor yer çıktı işte.
e, yıkıyor. Şu anda da Murat yukarıda çantalarımızı da çıkar, çıkaracağız. Orada yemek yapıp çay demleyeceğimiz için e, çantalarımızı yanımıza getiriyoruz.
Merdiven yaptım buraya.
Çok güzel oldu o zaman. Burası çıkışı biraz zahmetli olan bir yer. Yüksek ancak yukarısı harika bir yer. E, yukarıda Tantolos'un kalesi, Pelops'un e, tahtı var. Bu bilgileri e, e, Manisa'da Tantolos kitabının yazarı olan hocamızdan öğrendik. Haydar Aksakal hocamın yazılarından bilgi, buranın hakkında bilgiler edindik. Şu aşağıda görünen kısım da Yarıkkaya. Ver coşkuyu şimdi. Güzel. Şu anda çıkışa devam ediyoruz ve bu şekilde yukarıya doğru çıkacağız.